Geçen yıl Mackenzie İskele'ye girilemedi. Şimdi Bafra'ya, o bölge bir taraftan çok güzel, çok beğeniyoruz, aman ne kadar güzel deyip öteki taraftan da işte böyle rezidanslarla, son teknolojiyle donatılmış evlerle, otellerle, sıfır kanalizasyonsuz nereye gidecek bu insanların atıkları? Yani hiç bu düşünülmeden sıfır altyapıyla, ama yeter ki oradaki belediye başkanı seçilsin, başka bir şey istemiyoruz. Belediye başkanı seçilsin, kaymakam atansın, başbakan yerinde dursun, bakanları yerinde dursun ama altyapı yok. Altyapısız da binaları dikelim. Ondan sonra Bafra sahilinde denize giremeyelim, İskele'de denize giremeyelim, hiçbir yerde giremeyelim. Hasta olalım, gelelim hastaneye de gidemeyelim, özele gidelim, oraya para ödeyelim. Oradan çıkalım, ilaç alacağız. Hastanede ilaç yok, ücretsiz ilaç yok. Gideceğiz eczaneye, diyeceğiz ki bize ilaç ver. Ya çok pahalı olacak ya biz o ilacı bulamayacağız. Ve bu kadar kötü bir ülkenin içerisinde bir gün sabah kalkacağız ve trafik kazasında hayatını kaybetmiş olarak belki de olacağız. Belki de yaralanacağız. Belki de sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Ne kadar olumsuz bir durumun ve ortamın içinde olduğumuzun farkında mısınız? Yani bu belki delerin hepsinin olabilme olasılığının bu ülkede ne kadar yüksek olduğunun farkında mısınız? Yani istemiyoruz tabii ki bu şekilde uyanmak, bu şekilde güne başlamak. Yeni bir aya başlandı. Zaten çok sıcak. Zaten insanlar ekonomik zorluklar içerisinde. Bir de sabah kalkıp da böyle bu şekilde olumsuz konuşmak tabii ki kimse istemiyor. Ama görünen köyde yani başka bir şey görünmüyor yani. Gördüğümüzü söylüyoruz.